Deriz ya, her başarılı yöneticinin ya da erkeğin arkasında mutlaka başarılı hanım vardır, eşi vardır, anası vardır, bacısı vardır. Evet, yönetim kurulu üyelerinden başlıyorum. Demirci Köyü Dernek Yönetim Kurulu üyesi Sayın Erkan Yıldırım'ın ablası Demet Kılıç'ı alkışlarınıza buraya alıyorum. Evet, yönetim kurulu üyesi Sayın Ufuk Karagöz'ün eşi Özlem Demircik hanımefendiyi buraya alıyorum. Gene yönetim kurulu üyesi Sayın Remzi Doğan'ın eşi Şirin Demircik hanımefendiyi buraya alıyorum. Böyle burada duracaksınız arkadaşlar sırasıyla. Daha sonra dernek sekreteri Ersin Doğan'ın annesi Fidan ablamızı, Fidan Doğan hanımefendiyi buraya alıyorum. Daha sonra derneğimizin saymanı Cemal Arslan'ın eşi Kıymet Demircik hanımefendiyi buraya alıyorum. Daha sonra başkan yardımcısı Hasan Arslan Bey'in eşi Gamze Demircik hanımefendiyi buraya alıyorum. Daha sonra dernek başkanımız Necati Karagöz'ün eşi İpek Demircili'yi buraya alıyorum. Daha sonra da kendilerini alıyorum. Erkan Yıldırım yöneticimiz. Yöneticimiz Ufuk Karagöz. Gene yöneticimiz Remzi Doğan. Evet. Sekreterimiz Ersin Doğan. Saymanımız Cemal Arslan. Başkan yardımcımız, yardımcımız Sayın Hasan Arslan. Ve alkışlarınızla bu kadronun başkanı Sayın Necati Karagöz'ü buraya alıyoruz. Evet, hepinize köylüleriniz adına ben onlara vekaleten, kendime esaleten size çok çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum ve mikrofonu günün, daha doğrusu gecenin anlam ve önemine dair konuşmasını yapmak için Necati Bey. Necati Bey, sizi böyle alalım lütfen. Evet, alkışlarınızla mikrofonu kendisine takdim ediyorum.
Teşekkürler Sayın Başkanım, sağ olun. Şevket Bey aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Çekmeköy, e, Çekmeköy'de görev yapmaktadır.
Sayın Belediye Başkanım, belediye meclis adayları, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, sayın sivil toplum kuruluşlarım, sayın muhtarlarım, muhtar adaylarım, sayın yönetim kurulu üyelerimiz, misafirlerimiz, saygıdeğer köylülerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi şahsım, yönetim kurulum adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz.